on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı saat dokuzu beş geçiyordu. Dolmabahçe Sarayı'nda ebedi uykusuna dalan bir çift mavi gözle birlikte koca bir tarih de sonsuzluğa göçüyordu. Milletine önderlik ederek yedi düveli dize getiren, bağımsız, özgür ve millet egemenliğine dayalı Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk, yaşama veda etmişti. Uğruna hayatını adayarak özgürce dalgalanmasını sağladığı bayraklar yarıya inerken, hüzün dalgası ülkemizin dört bir yanını sarıyor, tüm Türk milletini mateme sürüklüyordu. O günden bugüne tam seksen dört yıl geçti. Türkiye'de ve dünyada pek çok şey değişti. Ancak Türk milletinin Atatürk'e olan sarsılmaz sevgisi, saygı ve özlemi hiç değişmedi. Cumhuriyetimizin ve üniversitemizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü yaşama veda edişinin seksen dördüncü yıl dönümünde hiç bitmeyecek saygı, şükran, minnet ve özlemle anıyoruz. Ankara Üniversitesi. Ölüm, insanın değişmez kaderidir. Marifet, unutulmamaktır. Mustafa Kemal Atatürk.